<laughs> ben görmedim bu arada. Yan chatten attım. Chat'in uygulamasından attım. Yararak mı? Yani bak Icebreaker chatte bak bana açılmış. Ona gönder. Eyvallah hoş geldin Icebreaker. <gülüyor> <gülüyor> Oo Zeon abonesini banlamış. Hayır bir de trip atmış ya çıldırırsın ya. Yani bir de trip atmışsın da ya. Kanka yani çok iyi biliyorum bu yayında. Aynı zamanda Jirox'ta yayında illegal oynuyor. Sen bunu yazarsan ne anlamam gerekiyor ben buradan? Adamlar banka soyuyor, ben PD'deyim. Sen yazıyorsun ki Jirox'lar çay içiyor. Ben de metoda Jirox'ları arıyorum. Bu meta değil de ne mesela kanka? Hani bir de haklıymış gibi böyle trip atıp savunuyorsunuz ya kendini ben anlamıyorum ya. Zaten... Baba doğru bak. Ne kadar güzel açıklamışım. Neyse bu videoyu daha fazla izlememe gerek yok ya. banları bir açalım mı? <laughs> Geriden gelelim. Sözcük kötü amaç değil sadece şaşkınlık belirten bir sözcük. Biraz fazla şımarmış şaşırmıştım ondan özür dilerim. Ne bu? Banlanma tarihi 2020. Bir ay önce banlanmış. Hatta neredeyse bir buçuk ay falan yani. iki ay falan yakın. Niko geç falan filan. Cart çurt. E ananı, oğlum anama Kötü amaç değil sadece şaşkınlık belirten bir sözcük. Biraz fazla şaşırmıştım ondan özür dilerim. Abi şaşırdın da. Allah kazan. Ama ola da bilir. Hani mesela şey yok tamam burada hani abi falan yok anladın mı? 444 25 25 kimin numarası? Evet. Hangi operatörün? Açma. Akbank mı? Ben borcu falan mı ödemedim? Hayır bugün dört kere falan aradılar çünkü. Kural, diyor kral, Bu tam maç değil sadece şaşkın. Tamam bunu açalım. Bunu kaldırdım. Ya amuk fare senin o ananın Dediler Dediler boş Kafamda Atlar, anca iki laflar At gibi her sabah buyu laflar Hadi buyur aslan atılır paslar Hafif bu bana ağırını pasla Yaş günümde bile yok yaş pasta Kaslan ya da sen hep ol hasta Benzemez aşka hadi bambaşka Erken ya da belki de geç yaşta Laflan değil hadi kafadan başlar Olan motivasyon Yapmadan acıtasyon Ya bu, Rus, bu çocuğu bir de çekilişlere katılmış ya Hale bak ya sürekli bunlara çekiliş yapıyoruz işte. Ne yazdım unuttum. Kötü bir şey ise açmayın lütfen. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler. Niye ben kim? Anlayan yok oğlum. Evet ona çektik. Bu piyasa tek tip. Zırlama kesmiş. Yine yeni diplerin tohumunu ektik bak bu bak bu, bana kaldır seni kim banlamış neden banlanmışsın üzerinden bir sene geçti hiçbir bilgi yok açtım devam ki <laughs> Ne yapmış şimdi bu arkadaş? Ogeda Eliester sürüyor. Sonra 2500 lira donetlemiş. 6000 lira daha donetlemiş. Sonra çöp sunucu olmuş. Çöp demiş. Timeout demiş. Neden warp oynamıyor demiş. Bir daha sormuş. Siz kalitesiz RP'ye alışmışsınız geri zekalar demiş. Yine de time yemiş. demiş. Yok bundan adam olmaz Bundan adam olmaz Baba adam iki kere Bak iki kere Demiş ki Hani belki bir şans anladın mı Abi roldeki adam amcık mı sikiyorsun abi dedi Onun dediğini yazdım özür dilerim Kabul etmiyorum ya ben ben kabul etmiyorum ya. Aga. Ay. Yiğit Berkay çok teşekkür ederim. 12 ayımı be yayınlar demiş. Teşekkürler. Eyvallah. Yiğit Berkay'cığım teşekkürler. Hoş geldin. Bir, bir şey yok. Neden banyodayım anlamadım. Kendi, kendi Haklısın kankam. Dağların, Salımda, solumda, bu ne abi bu ne? Ne oğlum bu? Hayır soru işareti atmış ya bir de anladın mı? Ya gayet de güzel konuşmuş anladın mı? Adamın hiçbir sıkıntısı yok. Tam bak adamda hani gayet bir problemi yok. Gayet normal. Sonra bir anda niye böyle bir şey yazmış onu da anlamıyorum. Arkadaş şey değil mi? Kuzenim yaz deseydi olurdu. Tarz bu tarz böyle şeyler olunca ee, daha uzun time atlar atalım moderatörler. Yara kafalıya bak. Yani. Hani. Baba bu ne ya? Baba yani. Ya bir insan bunu niye yapar? Bana bunu açıklayabilir misiniz? Oğlum böyle bir moderatörümüz mü vardı bizim? Cihat. Ben hatırlamıyorum oğlum. Nikini mi değiştirmiş? Böyle miydi Nik eskiden? Yok değişti. Eski neydi? Eski neydi? Eski 2. Siri ne yapıyorsun ya? Ee, Rönesans tablosu. Baba şimdi mesela neden böyle bir şey yaparsın ki? Hadi diyelim ben Facebook'a geçiyorum. Ha, ne gerek var anladın mı? Değil mi? Hani bırak öyle hesabın kalsın takipte vesaire. Ne kaybedebilirsin ki? Hasan açalım mı bunun banını?